Çekirge ile kaldığımız yerden devam. Çekirgemiz gayet hayatından memnun bir şekilde R dört yüz elli Scania'da yayıla yayıla gidiyor arkadaşlar. İşi öğretmeye çalışıyoruz çekirgemize tabii ki. Bak bu direksiyon. <laughs> Evet. Çekirgemizin bugün bizde son günü. Yarın çekirge sınava giriyor.
İnşallah abi.
Ehliyetini alıyor. Artık pazartesinden itibaren de gece sürüşleri başlıyor çekirgemiz için.
Yarın çekirgenin kanadını kıracaklar.
Evet. Yarın çekirgemiz direksiyon sınavına girip ehliyetini alıp artık, e, kendi aracına çıkıp yollara vuracak kendini. Ne düşünüyorsun çekirge? Bir şeyler aktarabildik mi sana? Bir şeyler öğretebildik mi?
Abi emek çok. Sonuçta bu yirmi yirmi beş yıllık da bir tecrübe. Tecrübe aktarımı. Elden ele. Usta çırak. Biz de Türkiye'deki gibi olduk yani. Eskiler gibi. Avrupa'da zaten böylesini bulmak zor biliyorsun. Usta çırak ilişkisi. Böyle gel sana öğreteyim. İşte böyle oluyor, şöyle oluyor. Zor. Ama bizimkisi senle usta çırak oldu. Zaten senin son çırağınım ben değil mi?
Evet.
Benden başka yok daha.
Senden başka yetiştirmeyeceğim daha
Aynen. Hayırlısıyla ekmek paramıza bakarız biz de inşallah.
diye düşünüyorsun.
Aynen. Elden ele altın madalya. Gurbetçi ne yapsın abi? Ya sürecek ya çalışacak. Başka yolu yok.
Kesinlikle. Peki en çok ne yapmayı istiyorsun? Yani
Abi ben vinç istiyorum. Daha, daha, daha önce sana da söyledim bu kamp kran yani arkadaşlar anlasın diye öyle söyledim.
vinç. Vinç değil o, kran. Kran, evet.
Bu Felbermayr'da, Prangle'da büyük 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 kranlar.
Yani şunlardan kullanmak istiyor arkadaşlar.
O ve onun onun o ve onun büyüklüğü iyi, iyi denk geldi.
Onun tarzı. Şunlardan kullanmak istiyor arkadaşlar. Şöyle bak, çok da iyi denk geldi.
Bunlar da hem her akşam evimize gidebiliriz, hem biraz daha ekstra profesyonel, daha fazla kağıt, daha fazla eğitim, daha fazla tecrübe isteyen şeyler. Ben de biliyorsun yaş genç, biraz bir şeyler yapalım diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Hayırlısıyla.
Biz de elimizden gelen bilgiyi aktardık. Artık bundan sonra top sende.
Kesinlikle abi. Kesinlikle, Allah razı olsun. Gene taş değmesin.
Kimsenin tekerine taş değmesin.
Güzel makinalarla, güzel yollarda.
Bizdeki, aa, daha yeni kayıt mı alıyor yoksa bu ya? O olamaz ya. Yanlış yapmamış.
Yok ya, lapa yanıyor.
Yanıyordu değil mi? Hani işin acemisiyiz.
Ondan zaten Cumhurbaşkanı gibi açıklama yaptım ya. <laughs>
Evet. Cumhurbaşkanlığı katmayalım, yanarız. Bizi buradan aldırmasınlar şimdi. İş siyasete dökülüyor, yanıyoruz ondan sonra.
Madde yirmi dokuz.
Dalalım moruk. Çok da lezzetli cevizi var ağacın, inanır mısınız yani? İki gündür biz bu ağaca dalıyoruz. Şurada gördüğünüz ağaç. Yani kimsenin bir şey dediği yok zaten. Dalmak dediğimiz hani çocukluğumuzdan kalma hevesimiz. Ceviz toplayıcıyık. Çektik şöyle. Çekirgeye dün böyle topraklı yerlere nasıl yanaşılacağını öğrettim. Değil mi? Onun da bilgisini verdim sana yani. Havanın aktarımını.
Birisi, birisi, birisi kuruda, birisi toprak.
Evet yani. Bugün aracımız da dört yüz elli beygir olanlardan. Dünkü aracımızın içinde fare çıktı arkadaşlar. Bütün yiyeceklerimizi kemirmiş, hepsini çöpe atmak zorunda kaldık. Evet, çekirgeyle çekirgemle ağaca daldık yapayım ben bunu şey.
Başlık.
Başlık olarak değil mi? Çekirgemle ceviz ağacına daldık.
Yok, ceviz ağacını çekirge basmış.
Ön tarafı topladık. Çekirge, arka taraftakiler.
Abi ceviz ağacını çekirge.
Bak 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 şuna bakar mısın abi? Şunu abi çok kaliteli ya. Burası dolu moruk. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Ha.
Şöyle göstereyim.
Şu biraz şey.
Doğal, tamamen katkısız, ilaçsız. Bunların hepsi dolu ha.
Zaten bu muhtemelen dikme değil. Hayvanların getirip kırdığı
Ya da hayvanın tekinin attığı olduğu cevizlerden.
şey.
Baksana. Dün topladık. Bugün yine topluyoruz. Deli gibi ceviz var yani, öyle böyle değil. Yığınla. Artık yemekten bıkmışlar. Biz topluyoruz. Sonra kargalar geri kalan işi hallediyor arkadaşlar. Alıyorlar bunu yukarıdan böyle aşağıya bir atıyor. Evet, ceviz molasını da yaptıktan sonra gidiyoruz arkadaşlar. Yiyebileceğimiz kadar işte üç beş tane alıyoruz böyle. Kemire kemire gidiyoruz diyelim biz de. <laughs> Ha. Fırtınam, felaketim, hasretim.
Zaten sapıtıp olayın suyunu çıkarmıyoruz. Sadece tadı bu.
Evet, tadımlık yani, öyle abartmıyoruz. Yoksa ağacı sökeriz vallahi. Evet. Şöyle takalım. Şuradan bir ceviz kıralım.
Bu işler sert.
Elini sıkıştırma. Çok baskın uygulamana gerek yok.
Sonra el parmağıma kıracağım, başlık şey olacak. Çekirge nasıl parmağını kırdı?
Bağırırken de çekerim seni çekirge.
<laughs> Abi Gümüşhane cevizi var, hiç yedin mi ondan?
Hı hı.
İncecik kabuğu değil mi?
Şey gibi o ya. Böyle garip Amerikan cevizleri var onun gibi.
Dışında incecik kabuk var, çok ilginç bir şey.
Amerikan cevizi var ya burada. O da öyle.
Hı hı.
Şu barlarda da satılıyor. Bu, bu mevsimlerde geliyor. Kendimi sincap gibi hissettim.
Sen kemirgenleri çok seversin zaten. En sevdiği hayvan.
Çekirge. Şöyle sağdan yanaşmamızı usta bir şekilde çekersen sevinirim. Şöyle tıklayınca ekran şey yapıyor. Sağdan yanaşacağız ya şimdi.
Hı hı.
Bence çok güzel bir yanaşma oluyor. Hiç böyle kesintisiz yayınlayacağım.
Benim korkulu rüyam Tolga abimin uzman olduğu yer.
Burayı en iyi dışarıdan gösterirsin nasıl çekildiğini.
Evet.
Şöyle tozutmadan.
Bana yol ver abi sen.
Evet. Şöyle karşıdan çekelim.
Çok fazla manevra alanı olmayan bir yer. O yüzden tek seferde gideceğimiz rampa burası.
Arkayı, arkayı indirdin mi?
Yok. Burada indiriyor muyduk?
Ya doğa. <laughs> Gerçek kurt var burada. Ist er echte Wolf, ha? Wow, hallo. Hallo. Ne haber? Ne yapıyorsun? Seni kistede mi gezdiriyorlar? İşte gerçek kurt arkadaşlar. Kırma değil yani. Bildiğiniz gerçek kurt. Oo, bu da tarihi eser bir Sapur. Steyr, Avusturya markası. Hey. Bleib, bleib. Oh, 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 oh. Spazieren ha? <laughs> Bu da gerçek kurt arkadaşlar. Vay, yanına kadar geldim ama cesaret edemiyorum sevmeye. Çünkü kedinin kokusunu falan alır, harbiden ısırır bizi yani. Uğraşmayalım. Biliyorsunuz bende de iki tane kedi var. Ya korktuğumdan değil, istese oradan çıkıp beni harcar da.
Şey, e, kooperatife ürün getirmişler. Sahibiyle birlikte. Düşmesin diye ona güvenlik almış. Kutunun içine koymuş onu. Çok güzel ya. Şunun güzelliğine bakın. Keşke.